Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Hep sonra sonra diyordum ve o an geldi. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk önce şurada veranda var. Görüyorsunuz değil mi? Burada da bir tane bahçe var. Burada böyle arabamız var. Böyle burası önü. Burada bir kulpu var. Kendimiz oynarken tutmamız için. Burada da arkası. Arka var yani. Sonra burada da böyle verandası var. Demiştim değil mi? Hah demiştim, hatırladım. Burada da otoparkı var. Alt katta ilk önce burada böyle kapısı var. Alt katta bir tane mutfak var. Böyle mutfak bu tarafta, bu tarafta böyle görüyorsanız şu tarafta. Bir de tuvalet var. Bir, bir tane de bir tane koltuk ve televizyon var. Televizyon. Şimdi şimdi buradan böyle ge- geliyoruz böyle. Sonra burada evet merdiven üst kata çıktı.
Merdiven olmalı orası, değil mi?
Bu arada bu villa. Şimdi sonra bu üst katta oturma odası var. Sonra yatak var. Televizyon var. Şimdi şöyle tekrar çeviriyoruz. Burada bir tane süsü var. Heykeli. Uzun zamandır çekmiyordum yani. <laughs> Hep çekmek istiyordum ama birazdan sonra, biraz daha sonra, biraz daha sonra. Sonra şimdi o zaman geldi. Şu tarafta yatak var böyle. Şimdi hokus pokus yapacağım. Bir şey gelecek. Hokus pokus. <laughs> Luna Park aracı. Şöyle buralara böyle biniyorsunuz. Böyle buralara biniyorsunuz. Böyle burada koltuklar var. Böyle aşağıdan böyle yukarı gidiyor. Böyle böyle yukarıdan da aşağı gidiyor. Burada böyle süsleri var. Şimdi bir de yakında videomu çekeceğim bir şey. Yakında derken çok yakında değil. Çok uzak zamanda da değil. Orta. Bu böyle hani bilirsiniz fareler midir? Nedir? Böyle koşar onda. Ondan yaptım. Bir e, fa, Lego'dan fare yapınca bugün bile bir, olabilir. Lego'dan fare yapınca bunda böyle koşuyor koşuyor yapacağım.
Anladınız? Hadi bay bay.